Kolay gelsin abi. Selamünaleyküm.
Şu an Hakkari Kayak Merkezi'ndeyiz. 2800 rakımda. Kayak merkezimize yılın ilk karı şu an yağmış durumda. Beyaza bürünmüş. Yani bir an önce karın yeterli kar seviyesine ulaştığı anda burada artık snowboard, kayak sporunu yapacağız. Yani güzel bir sezon geçireceğiz inşallah. Türkiye'de sezonu ilk açan ve Türkiye'de sezonu en son kapatan bir kayak merkezine sahibiz. Kışın burası yani çok eğlence dolu. Herkesin geldiği, keyif yaptığı, kayak yaptığı, mangal yaktığı, piknik yaptığı bir yere sahip. Buraya emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Hocam razı olsun.